Selamlar. Abi Murat Kazgan yarın Türkiye tarihinin ilk çıplak el boks maçını yapacak. Bugün onun tartısına geçiyoruz. Abimin rakibi Will Chope, totalde 147 profesyonel maçı olan bir rakip. Daha önce UFC'de de dövüştü. Burada abimin gözünden rakibi görüyoruz. Ve hemen ardından Pride'ın efsanevi sesi Lena Hart'tan Murat Kazgan anonsu.
Let's go! Let's go, Kazgan!
Yüzleşmeye doğru yürüyoruz. Hemen yanımızda Tyson Fury, Shannon Briggs, tüm dünya yıldızları burada. Joshua'sı, Will Smith'i. Çok iyi bir kalabalık var. Rakiple yüz yüze gelmeye saniyeler kaldı. Türkiye tarihinde olmamış bir gece olacak. İnanılmaz gece için heyecanlıyız.
Let's go, Kazgan!
Kalabalığı görüyorsunuz. Murat Kazgan yine ilk roundda, ilk dakikada maçı kazanmak istiyor. Yarın birileri uyuyacak. Beklemede kalın. Selamlar. Abi Murat Kazgan yarın Türkiye tarihinin ilk çıplak el boks maçını yapacak. Bugün onun tartısına geçiyoruz. Abimin rakibi Will Chope, totalde 147 profesyonel maçı olan bir rakip. Daha önce UFC'de de dövüştü. Burada abimin gözünden rakibi görüyoruz. Ve hemen ardından Pride'ın efsanevi sesi Lena Hart'tan Murat Kazgan anonsu.
Let's go! Let's go, Kazgan!
Yüzleşmeye doğru yürüyoruz. Hemen yanımızda Tyson Fury, Shannon Briggs, tüm dünya yıldızları burada. Joshua'sı, Will Smith'i. Çok iyi bir kalabalık var. Rakiple yüz yüze gelmeye saniyeler kaldı. Türkiye tarihinde olmamış bir gece olacak. İnanılmaz gece için heyecanlıyız.
Let's go, Kazgan!
Kalabalığı görüyorsunuz. Murat Kazgan yine ilk roundda, ilk dakikada maçı kazanmak istiyor. Yarın birileri uyuyacak. Beklemede kalın.